Doktor beklemek artık tarih mi oluyor? İşte geleceğin yapay zeka muayenehaneleri. Yakın gelecekte doktor muayenehanelerine giderek saatlerce beklemek ya da teşhis koydurmak için sıra almak artık tarih olabilir. Çünkü karşınızda yeni bir teknoloji var. CarePod, yani bakım odası. Doktorsuz ve hemşiresiz muayene dönemi başlıyor. Bu odalarda ne doktor var ne de hemşire. Tamamen yapay zeka destekli bir sistem. İçeri giriyorsunuz. Önünüzde bir ekran ve seçenekler beliriyor. Yaptırmak istediğiniz sağlık kontrolünü seçiyorsunuz. Gerisini bu akıllı sistem sizin için hallediyor. Peki neler yapabiliyor? CarePod vücudunuzu bir check-up cihazı gibi baştan aşağı analiz edebiliyor. Kalp analizi, komple vücut taraması, kemik ölçümü, damar tıkanıkları tespiti, nabız, kalp atışı, nefes ölçümü ve daha fazlası. Her şey sensörler ve yapay zeka sayesinde gerçekleşiyor. Örneğin elinizi tarayıcıya koyduğunuzda sistem tüm sağlık verilerinizi topluyor, varsa şikayetlerinizi analiz ediyor ve olası hastalıklarınızı sıralıyor. Daha sonra bu veriler direkt aile hekiminize gönderiliyor. Şu anda bu odalarda şeker, tansiyon, alerji gibi seksen yedi farklı sağlık testi yapılabiliyor ve bu sayı her geçen gün artıyor. Hedef her yerde erişilebilir olması. Bu sistemi geliştiren şirket Forward şu anda Amerika'da denemelere başladı. Hedefleri bu odaları dünyanın her yerine yerleştirmek. Mahallenizde, caddenizde bir kahve otomatı gibi kolayca ulaşabileceğiniz şekilde. Hem uygun fiyatlı hem de hızlı. Doktor randevusu beklemeden, hastaneye gitmeden, fahiş fiyatlar ödemeden sağlığınızı kontrol altında tutabilirsiniz. Peki siz bu sistemi kullanır mıydınız? Bu tür bir teknolojiyi kullanarak sağlığınızı kontrol ettirmek ister misiniz? Lütfen yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Daha fazla yapay zeka yeniliği için takipte kal. Profilimdeki yapay zeka ile ilgili yazmış olduğum kitabı incelemeyi unutma.